Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yasal bilgilendirmeyi en başta yapalım. Bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kişisel düşüncelerim olur. Bilgilendirme amaçlıdır. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz borsamızda uzun zamandır bir düşüş var. Dün biraz yani yeşil kapattık. Bugün bu ara 16 Ekim. Hani tarihi de belirteyim. Ama bir önceki günlerde de benzerleri olmuştu. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Eğer ki endeks yatay üzeri yeşildeyse ve hisseleri endeksi belli bir hisselerle tutuyorlarsa, geneldeki bu bankalardır. O gibi durumlarda genelde gün sonuna doğru düşüş yaşanır. Yani halk tabiriyle hisseleri veya endeksi patlatırlar. Bunun mantıksal bir şeyi var mı derseniz mantıksal bir şey yok. Böyle oluyor. Yani hep genelde böyle oluyor. Dün nasıldı? Dün de endekste bir sıkıntı vardı. Yükseliş vardı ama endeksi dün bozmadılar. Neden bozmadılar? Çünkü endeksteki yükseliş hisselerde genele yayılmıştı ve Türk Hava Yolları artı 2-3 falan o civardaydı. Eğer yükselişi Türk Hava Yolları destekliyorsa genelde gün bitimine doğru borsayı bozmazlar. Yani yeşilde devam eder. Hatta biraz daha alımlar gelebilir. Ha, bunun da bir mantıksal bir açıklaması yok. Hani bir mantıksal bir açıklama yani yapamayacağım, yani yok zaten. Hani öyle öngörüyorlar ve öyle noktalanıyor. Hani bu konuda ben sizi bilgilendirmek istedim. Diğer bir husus arkadaşlar, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin seçimleri yaklaştı. Bu seçim öncesinde ben borsanın çok istikrarlı bir şekilde bir yükseliş trendine gireceğini pek tahmin etmiyorum. Tahminimce bir 17-18 gün falan var galiba seçimlere. Seçimlerden sonra ne olur? Eğer ki adaylardan Trump gelirse o biraz daha böyle iş adamı kökenli, ticari kökenli birisi olduğu için yani hisselere daha çok olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü adamın hayata bakış açısı bu. Yani adam işte 80'lerinde, yaş olarak 80'lerinde hep ticaretle uğraşmış. İşte holdingle uğraşmış falan filan, işte oteller zinciri şu bu. Yani adamın dağarcığında savaştır, yıkımdır böyle şeyler yok. Yani bu dünya için ve bizim için, özellikle dünya için ben iyi olduğunu düşünüyorum. Hani böyle bir düşüncenin.
Ama seçim sonuçları ne olur bilmiyorum. Yani Trump'ın seçilmesi önce Amerika borsaları, arkasından da bizim borsamıza bir can suyu olacağını düşünüyorum. Ha, o tarihe kadar bu gelgitler devam edecektir. Yalnız şöyle bir şey, ABD seçimlerinin olduğu haftada son, yani o haftanın Perşembe Cuması bir yükseliş trendi olabilir. Hani bazen oluyor öyle. Çünkü seçim sonrasına hazırlık yaptıkları için hisse toplamaya başlıyorlar. Ya benim görüşüm böyle. O güne kadar, yani o tarihe kadar, yani bir iki haftada, bir haftada veya bir buçuk haftada bizim borsamızda bu gelgitlerin yatay negatif seyrin devam edeceğini düşünüyorum. Yatay negatifte, yani yatay negatif seyirden anlatmak istediğim, yani çok derin düşüşler olmayacak belki ama yani yeşilleri de az göreceğiz. Yani 3 git 2 gel gibi düşünün. Yani hani o şekilde olacak. Şu an endeks ekside görünüyor. Yani bugün için de sanki bu şekilde kapatır gibi, hani çok böyle sanki pozitife çıkacakmış gibi bir durum yok. Bu arada kanalıma abone olursanız, takip ederseniz, videoları beğenirseniz ben daha iyi motive olmuş olurum. Hani nedense bir avuç abone sayısını geçemedik. Ha, takip sayısı, izlenme sayısından şu dolayı sıkıntı yok. Hani ben çok ya işte 1000 kişi izlesin, 5000 kişi izlesin, onun derdinde değilim. Yani beni kaç kişi takip ediyor? İnsanlara faydalı olabiliyor muyum? Anlattığım ifadeler anlaşılıyor mu? Sesle ilgili bir sıkıntımız vardı. Bu ara başka bir cihazdan şu an kayıt yapıyorum. Yakında işte masaüstü bilgisayar, işte kameradır, mikrofondur, o sisteme geçeceğiz gibi hani, çünkü daha böyle güzel içerikler, işte fonlarla ilgili, hisse senetleriyle ilgili daha güzel içerikler sunmak istiyorum size. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Eğer ki merak ettiğiniz hisse senetleri varsa yorumlamamı istediğiniz, yorumlara yazarsanız bir bakmaya çalışırım. Yani bir bakarım, bir sonraki videoda onunla ilgili bilgiler vermeye çalışırım. Şimdilik benim düşüncelerim bu şekilde. Hani çok da vaktinizi almak istemiyorum. Bugün zaten tam hafta ortası. Yani şu an tam hafta ortası. İşlem haftasının bitmesine 2,5 hafta var. Bir sonraki haftada da 29 Ekim Salı gününe geliyor. Resmi tatil. Yani bankalar çalışır mı bilmiyorum. Borsa hiçbir zaman tatili sevmez. E, onu çoğu insan zaten keşfetmiştir. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlı günler dilerim. Teşekkür ederim.